Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkillahil emin ve ala alihi ve sahabetihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle bizi ehl-i sünnet itikadının üzerine sabit kılsın. Allah Subhanahu ve Teala eğer bizim yanlışlarımız varsa biz bu yanlışları insanlara söylemeden önce Allah Azze ve Celle bizi düzeltsin. Ve ondan sonra bizim hak üzerine olduğumuz şeyleri insanlara anlatmamıza yardım etsin. Allahümme amin. Dersimizin asıl konularına gireceğiz inşallah. Allah Azze ve Celle'den yardım diliyoruz bu konuda. İnşallah metodumuz derste konu konu olacak. Bir konu başlığı ele alarak inşallah o konuyu işleyeceğiz. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Birinci konu şudur kardeşler. İsim ve sıfat tevhidi ile uluhiyet tevhidi arasındaki olan bağlantı. Uluhiyet tevhidi ya da ibadet tevhidi tekmil olmaz, tamam olmaz illa Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarının ispatıyla. Dolayısıyla her muattil, muattil ne demek? Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını tatil eden. Her muattil illaki bir müşriktir. Ve bunu da bilmek gerekir ki tatil şirkten daha şerlidir. Şirkten kasıt nedir kardeşler? Yani Allah Azze ve Celle'nin ibadetinde şirk koşmak ya da uluhiyet tevhidinde şirk koşmak. Uluhiyette şirk koşmak aslında. Tatil şirkten daha şerlidir. Ve bunun üzerine selef imamların icma var. Bu bizim inşallah çalışacağımız konu. Ehl-i sünnet şöyle ikrar etmiştir ki ibadet tevhidi iki büyük aslın ispatıyla sabit olur. Ya da iki büyük aslın ispatıyla tekmil olur. Bir, Allah Azze ve Celle'nin kemal sıfatlarının ispatlanması ki bu ta'til ehline bir reddiyedir. İki, Allah Azze ve Celle ibadete mustahaktır ve ondan başka hak olan ilah yoktur bu mustahakkiyete. Bu da müşriklere reddiyedir. Dolayısıyla isim ve sıfat tevhidiyle uluhiyet tevhidinin arasında ayrışma olmaz. Birbirinin tamamlayıcısıdır. Neticede nasıl görüyoruz kardeşler? Görüyoruz ki kelam ehlinin ya da mütekellimlerin Allah Azze ve sıfatına ilgili tatile gitmişler ya da bazı muhalifatlara girmişler. Bu neye sebep olmuş? Bunların galibi istisnasız şirk çeşitlerinden iki tanesi arasında birine düşmüştür. Ya küçük şirke ya büyük şirke. Bunun düşmesiyle cevaz vermişler. Ehli kelam olan, mütekellim olan bunların ilim ehilleri. Sıfat babında ehl-i sünnete muhalefet ettiklerinden dolayı labut şirkin bir çeşidine girmişler ve insanlara cevaz. Yani Allah'ın ibadetinde ve onun uluhiyetinde problem yaşamışlar. Bunun sebepleri nedir? Birkaç tane sayabiliriz. Bir, bu mütekellimler uluhiyet tevhidi ya da ibadet tevhidi asıl anlamıyla, asıl tarifiyle, asıl kavramıyla hiç konuya almamışlar. Başlık olarak hiç konuşmamışlar. Hatta onların kitaplarında böyle bir tevhidin hiç olmadığını bile söylüyorlar ve bu tevhidin işte Vahabiler, Selefler vesaire çıkarttığını beyan ediyorlar. İkincisi, tevhid Kelam ehlinin yanında Allah Azze ve Celle rububiyetinin şehadetini ilan etmektir. Üç, onların yanında şirk sadece rububiyetteki olan şirktir. Uluhiyete diye bir şirk yoktur. Dördüncüsü, bazı ibadetleri, hani bazı ibadetleri diyorum, dua ibadeti, korku ibadeti, ümit ibadeti, muhabbet ibadeti, istigase ibadeti, istiane ibadeti, istiaze ibadeti vesaire, bunların yanında şirk değildir. İlla o mabutlarına yapılan şey, yani bunları, bu istianeti, bu şey, o mabut artık onların mabudu kabirse, onların o mabudu bir şeyhse, onların o mabudu neyse, istiklaliyet olarak ben ondan yardım dilediğimde Allah'ın izniyle değil, kendisi direkt bana yardım eder. Ben ondan çocuk istediğimde bana direkt çocuk verecek değil de Allah'ın izniyle bana çocuk verecek dediğim zaman sıkıntı yok. Ama direkt bana kendisi bunu yapar dediğim zaman, yani rububiyette problem olduğu zaman, o zaman bu nedir? Şirktir diyorlar. Beşincisi ise kardeşler, onların yanında isim ve sıfat tevhidinde olan şirk nedir? Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarının ispatlanmasıdır. Sen Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını ispatladığı zaman ne oluyor? Sen müşrik oluyorsun. Mücessime, müşebbihe, haşeviye vesaire. Bunlar maalesef problem yaşamışlar tevhidde. Kısacası kardeşlerime şöyle söyleyeyim. Geçen ders mukaddimelerde de bahsetmiştik. Bir kişi, bir zat, bir alim, bir ilim ehli, mütekellim olanlardan söylüyorum. İsim ve sıfat tevhidinde problem yaşamışsa uluhiyet tevhidinde problemi var. Ha ister bunu bilelim, ister bunu bilmeyelim. Bundan dolayı isim ve sıfatta problem yaşayanların kitaplarını okumayı nehyediyoruz. Selef onları nehyetmişler. İlla ilim ehli ise bu konuları biliyorsa tahkik olarak onların kitaplarını okuyabilir. Dolayısıyla mütekellimlerin yanında, yani aşerilerin yanında, Cehmiye'nin yanında, Maturid'in yanında vesaire tevhid üç kısımdır. Bir, Allah'ın zatındaki olan tevhid. Bu da ne demek? Allah taksimatı yoktur. Allah'ın hiçbir terkibi yoktur. Terkipsizdir. Allah tabiizsizdir. Yani kısım kısım olmaz. Allah cüz cüz olmaz vesaire. Bakıyorsunuz Akide-i Tahavi'de mesela bunu söylüyor. فَلَا قَسِيمَ لَهُ وَلَا تَرْكِيبَ لَهُ وَلَا تَبْعِيدَ لَهُ وَلَا تَعَدُّدَ لَهُ وَلَا تَزَوُ vesaire. Böyle diyor yani. Onun hiçbir kısımları yoktur, terkipleri yoktur. Bazı bazı değil, tek tek değil, işte parça parça değil vesaire. Niye bunu söylüyorlar? Yani siz seleften böyle bir şey göremezsiniz. Bu kelimelerden hiçbir kısımları yoktur, parça parça değil, cüz cüz değil. Allah'ın sıfatlarını nefetmek istiyor. Mesela Allah'ın veçhi yoktur. Çünkü vecih dediğin bir kısım oluyor. Allah'ın iki eli yoktur. İki dedin. Yani adet verdin.
Allah'ın kademi ayağı yoktur. Olmaz. Allah'ın iki gözü yoktur. Yani bu ne demek? Bu işe cüz cüzdür Allah. Haşa. Böyle kendilerince bunu reddediyorlar. Bu birincisi. İkinci kısım tevhid bunların yanındaysa kardeşlerim, Allah'ın sıfatındaki olan tevhid ki diyorlar felâ şebihele. Hiçbir şey ona benzemez. Doğru bir söz ama buradaki kasıt nedir? Allah'ın sıfat rahmeti, Allah'ın rıza sıfatı, Allah'ın gazap sıfatı, Allah'ın gülme sıfatı, taaccüp, istiva, nuzul, gelme vesaire. Diyorlar ki eğer biz bunu Allah'a ispatlasak biz Allah'a teşbih etmişiz. Dolayısıyla la şebihele. Hiçbir Allah'a benzemez. Yani bunlar, bu sıfatın hiçbir tanesi Allah'ta yoktur. O zaman bunların yanında tevhid nedir? Tevhid bu sıfatların inkarıdır. Bu sıfatların tatilidir. Nasıl? İster direkt biz bunu kabul etmiyoruz dese, ister tevil yoluyla. İkisi de aynıdır. Biz bunu ispatlayacağız ki bugünkü Aşariler dünkü Cehmilerdir. Yani bunu ne kadar bir sonraki halef imamları ayırt etse, hayır Cehmiler farklıdır, Aşariler farklıdır. Hayır. Biz bunu Allah'ın izniyle ispatlayacağız. İkisi de birdir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Hatta bugünkü mutaahir, mutakaddim demiyorum, mutaahir Aşarilerin tabiri caizse necasetliği, pisliği Cehmilerden daha fazladır. Cehmiler direkt inkar etmiyorlardı, tevil ediyorlardı ve tevil üzerine bir şeyler söylüyor. Ama bugün direkt inkar ediyorlar. Her ne kadar arkasında, yani perde arkasında kendilerince tevilleri olsa bile. Bu sıfatların inkarı ve tatili tevil adıyla onların yanında tevhidin hakikatidir. Ve bunların ispatı onların yanında şirktir. Bu iki kısım tevhid, yani Allah'ın zatında ve sıfatındaki olan tevhid, mutekellimlerin ehl-i sünnetin önünde duran kısmıdır. Yani ehl-i sünnet bu ikisine isim ve sıfat tevhidi demiştir. Tabi bunlar reddediyorlar. Onların yanında üçüncü tevhid ise Allah'ın fiilindeki tek olma. Yani tevhidullah fi ef'alihi. Ve diyor bu konuda Allah'ın şirki yoktur. Yani neyi anlatmak istiyor? Burada rububiyeti anlatıyorlar. Bundan fazla bir tevhid anlatmıyorlar. Yani uluhiyet tevhidi ya da ibadet tevhidi diye bir şey yoktur. Çünkü bunlar ilah kelimesi el-alihe anlamına geliyor. Yani ismi fail. Eylem yapan zat ya da eylem yapan kişiye fail deniliyor. Dolayısıyla diyor el-ilahiye anlamına geliyor. İlahiye ne demek? Diyor yani ihtiraya, yeni bir şey yapmaya ya da yaratmaya gücü olan şeye deniliyor. Bunu kim söylüyor? Bunu Ebu'l Hasan Eş'ari söylüyor. Ve Ebu'l Hasan Eş'ari'nin yoluna giden Eş'ariler söylüyorlar. Cehmiler söylüyorlar aynısını. Tabi Aş'ari Cehmi'nin yolunu gidiyor. Tam tersi söyleyeyim de bu konuda. Ama Aş'ari'nin yoluna gidenler bunu söylüyor. Dolayısıyla diyor ki eğer bir kişi La ilahe illallah'ı şöyle anlatsa, Allah'tan başka yaratıcı yoktur, Tamam, bu onun tevhididir. Ama halbuki ehl-i sünnet ilah anlamına elehe kelimesinden geliyor. İsmi mef'ul. Ne demek? Yani ona ibadet edilen, ibadet tevhidi anlamına yorumlamışlar. Ve aralarında uçurum. Yani bu cehmiyelerin, bu aşerilerin olan alimleri uluhiyet tevhidi komple nefyediyorlar. Bakıyorsunuz mesela kitaplarında diyorlar ki işte uluhiyet ve rububiyet tevhidi İbn Teymiye çıkartmış. Muhammed bin Abdülvahhab çıkartmış. Böyle bir şey yok. Tevhid sadece rububiyet tevhididir. Bir kişi kendi mabudunun istiklaliyetini kabul etmediği müddetçe hiçbir sıkıntı yoktur. Ya da mesela El-Kudai var, meşhur Aşeri tabirisi allamelerinden. El-Berahin-i Sati kitabında çok açık bir şekilde diyor ki tevessüldür, istigasedir, istianettir. Bunların hiçbir tanesi ibadete girmiyor. Hiç bunlar aslında ibadet bile değil. Sadece eğer kişi bunu yapan zata rububiyeti tanısa o zaman ibadet olur diyor. Bunlar insanlara bu tariflerle ne açıyorlar? Şirk kapılarını açıyorlar. Şirk kapılarını açtıklarından dolayı insanlar bunları yaptığında bu şirk değil diyorlar. İşte meşhur isim getirmemize gerek yok. Meşhur cemaatler var. Meşhur insanlar var. Diyor bu şirk değil. Allah'tan da iste, bundan da iste. Niye, bunun ne problemi var ki? Ben demiyorum ki o bana kendi istiklaliyeti, özgürlüğü sadece onun elinde olan bir şeydir. Bana zarar verme ya da fayda vermesi. Böyle bir şey diyor, ben ona nispet vermiyorum. Allah'ın izniyle yapar. Bunlar hepsi neyden geliyor biliyor musunuz kardeşler? Allah'ı tanımamaktan. Allah'ın sıfatlarını ispatlamamaktan geliyor. Çünkü eğer bilseler Allah Azze ve Celle'nin hakikati nedir? Böyle yapmazlardı. Yani kendileri Allah her şeye teşbih ediyorlar. Diyor ha Allah'tan ise bundan da ise ne fark eder? Haşa Allah bir mahlukla bir tutuyor. Bunlar kendisi mücessimedirler, müşebbihedirler ama ehl-i sünneti mücessime müşebbihe diye nitelendiriyorlar. O kadar ileriye gitmişler. La ilahe illallah'ı nasıl anlamışlar biliyor musunuz? Meşhur görüş Aş'erilerin yanında, Cehmilerin yanında, biraz Aş'eri, Cehmiye hatta bunu Cehmiyeler söylememişler. Aş'eriler söylemişler. Şöyle bir söz okudum. Kim Allah'ı Kur'an ve sünnetle ispatlarsa kişi kafir olur. Ve bu da bütün peygamberlerin davetine muhalefet olan bir şey. Bunu kim söylüyor? Aş'erilerin büyük imamlarından. Kim? Bakillani. Diyor ki kullara vacip olan ilk şey Allah'ın mahlukatlarına bakmak, onun gücüne bakmak ve Allah'ın bu eserlerine istidlal etmek, sonra Allah Azze ve rububiyetine şahit olmak. Niye? لِأَنَّ اللّٰهَ غَيْرَ مَعْلُومٍ بِالطِّرَارِ. Çünkü Allah Azze ve Celle zaruri olarak malum olan bir şey değildir. Hiç kimse Allah'ı tanımaz. İlla bu yolla. Bu dereceye gelmişler. Bu bütün davete muhalefet, bu çok büyük büyük bir küfürdür bu söz.
Yani aynı Bakırlar'ın ne söylüyor? Ve en ya'lem enel imane billahi azze ve celle huve tasdiku bil kalp bi ennehu vahidul fard. Bilmesi gerekir ki Allah'a iman nedir? Sadece kalpten tasdiktir ki Allah tektir. Sadece kalple tasdik etmek. İcmalen selef imamları bu sözü küfür görmüşler. Bugün bırakın aşeri reddiye, aşerileri ehli sünnet gören, maturidileri ehli sünnet görenler var. Halbuki bunlar ise ne ehli sünneti? Bunlar hatta Müslümanlığın üzerine, bunlar Müslümanlar değiller üzerine konuşulması gerekir ki selef döneminde cehmleri tekfir etmişler. İcmalen bunda hiçbir problem yok. Bunlar da cehmlerin bir kısmıdır. İspatlayacağız inşallah. Bilinmesi gerekir ki mutaahhirle mutakaddim aşerilerin arasında küçük farklar da var. Onu söyleyelim. Ve bunların bu itikatları burada değil. Bunlar Allah'ın esbaplarından, Allah'ın hikmetinde, Allah'ın illetinde, Allah'ın bazı kavramlarında Allah mesela kendine zulmü haram etmiş gibi hiçbir tanesini kabul etmiyorlar. Böyle bir şey olmadığını, yani bunların çok fazla problemleri var. Biz sadece isim ve sıfat konusunu konuşacağız. Bu derste bunu anlayabildik ki bu insanların, bu adamların eğer isim ve sıfatı reddetmişlerse problemleri varsa uluhiyette de problemleri var ve alimlerin sözleri de var ki inşallah gelecek dersimizde seleften bu konuyu açacağız. İsim ve sıfat tevhidinde problem yaşayan mutlaka uluhiyet tevhidinde problemi var. Ki siz rahatlıkça bakabilirsiniz. Ben bazı isimleri sadece zikredeceğim. Mesela İbnül Cevzi, mesela Razi, mesela İbnül Hac, mesela Subki, mesela Zerkeşi, mesela İbn Hacer Asqalani, mesela Nevevi, mesela Suyuti, Kastalani, İbn Hacer Heytemi, Ennebhani, Beycuri ve emsali. Siz bunların kitaplarına baksınız zaten istisnasız isim ve sıfatlar aşaridirler. Ama uluhiyette de problemleri var. Bunların müthiş problemleri var. Hatta mesela Nevevi Sahih Müslim şerhinde diyor ki bir Yahudi Müslüman olması için öncelikle Allah arşta istiva etmiş cümlesini terk etmesi gerekir. Bu küfürdür. Yani ehli sünneti tekfir ediyorlar. Allah arştadır diyenleri tekfirinde bizim ashabımız yani mütekellim aşariler iki görüştedirler. Bazıları direkt tekfir etmiştir, bazıları demiş ikame hüccetten sonra. Yani bu kadar. Ve diyor ki bu Yahudi gelip dese ki La ilahe illallahu lezi fis sema, semada olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Nevi diyor bu kişi Müslüman değildir. Çünkü zaten bu söz küfür söz. Ve bunun üzerine bunu demek istiyorum ki Aş'eriler isim ve sıfatta problem yaşamışlarsa Maturidiler, Mutezileler, Cehmiyeler ve diğer fırkalar, Rafiziler mutlaka uluhiyet tevhidinde de başlangıçta dediğimiz gibi ya küçük şirk ya büyük şirke düşmüşler. Nesallallahu aleyhi ve afiyet. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.